Dedik ya, 18 Mart münasebetiyle Çanakkale'ye gideceğiz, şehitlerimizi anacağız. Ondan sonra inşallah bayram havasına girmiş olacağız. Çanakkale derken bir kişiyi de hem mahalleden arkadaşımız, dostumuz olaraktan yad etmeden geçemeyeceğim. Türkiye'de 81 ili Çanakkale'ye götüren Nihat Tanrıkulu'ya da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir organizasyonla Çanakkale'de 81 ili buluşturan istisna kişilerden bir tanesi. CHP 3. Bölge Milletvekili aday adayı Sayın Ali Özgündüz Bey'i kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Sayın Milletvekilim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Zeynebi Kübra Camimizin değerli alimleri, Kübra Gençlik Spor Kulübü'nün değerli başkanı, yönetim kurulu üyeleri ve Kübra Gençliğin mensupları, hepinizi saygıyla selamlarken Nevruzunuz, bayramınız kutlu olsun diyorum. Değerli hemşehrilerim, ben Nevruz konusunda gerek değerli alim arkadaşım, gerekse milletvekilimiz gerekli yeterli açıklamaları yaptı, gerekse sunucu arkadaşımız. O konuya değinmeyeceğim. Nevruz bizim için bayramdır, yeni gündür. Birkaç gün önce ölü bayramımızı yaptık biliyorsun. Yarın baca bacamızdır geleneksel olarak. Öbür gün de Nevruzumuzdur. Geçmişlerinize, ölülerimize dua ettik. Az önce de onlarla birlikte Çanakkale şehitlerini, bu vatanı bize bağışlayan şehitlerimize dua ettik. Ben bir kez de bu güzel ülkeyi, Türkiye Cumhuriyeti'ni bize emanet eden Çanakkale şehitlerimizden sonra büyük kurtuluş mücadelesini veren Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları için bir salavat rica ediyorum lütfen. Biliyorsunuz bu güzel ülke, bu güzel bayrak Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onların silah arkadaşları sayesinde bize kaldı. Ve ne güzel ki bugün Nevruz kutluyoruz, bugün bayram yapıyoruz bu güzel ülkemizde. Nevruz barış demek, Nevruz kardeşlik demek, Nevruz yeniden canlanmak, doğanın yeniden canlanması anlamında. Biz Nevruz'u böyle andık. Yıllardan beri, tarihten beri böyle kutladık. Bugün Türk dünyasında, Azerbaycan'da yaklaşık bir hafta, İran'da, Tebriz'de yaklaşık bir hafta bayram olarak kutlanıyor biliyorsunuz.
Ben sizin içinizden biri olarak sözümü fazla uzatmak istemiyorum. Bu seçim süreci öncesinde siyaset de burada siyaset konuşmak da onu kendime yakıştıramıyorum. Zaten beni biliyorsunuz, tanıyorsunuz. İnşallah bir yola çıktık. Bu bayram gününde onu da size açıklayayım. 3. bölgeden Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Cumhuriyet projesinin sahibi olan bir partiden, efendim laik demokratik rejim ilkelerini önemsediğimiz için adaylığımızı açıkladık. İnşallah sizlerin desteğiyle Allah hayırlısını nasip etsin diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bayramınız kutlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Ali Bey'e teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Bizleri kırmadı, buraya kadar zahmet edip geldi. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Şimdi NTK Yayın ve Organizasyon Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Tanrıkulu'yu mikrofona davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Konuşsam ama Sayın Vekilim, sevgili protokoller, sevgili hemşerilerim, bizler özellikle Azeri toplumu olarak yıllardır yoksul bölgeden göç edip gelip İstanbul'un köşe bucaklarında varoş ve yoksul köşelerde çalışan insanlar olarak yaptığımız meslek gereği şunu çok iyi biliyoruz ki bizler öz kültürümüze sahip olan asil, mert, yiğit bir toplumun çocuklarıyız. Öncelikle mert, yiğit insanlar, Nevruzunuz kutlu olsun, bayramınız kutlu olsun diliyorum. Ve hemen ardından şunu söyleyip sözümü son noktaya koyacağım. Bizler artık Sayın Vekilim lütfen, sayın siyasetçilerimiz lütfen şuna dikkat edin. Biz tekstilde bunu biliyoruz. Özellikle %80'imiz tekstilde çalışıyoruz. Başarılı olan insanlarımızı usta konumuna getirdiğimiz zaman o usta bizim toplumumuza veriyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde bizim topluma ustalık görevi bugüne kadar verilmemiştir. Sizleri lütfen bayramlarınızda, her türlü düğünlerinizde, organizasyonunuzda gençler ayağa kalkma zamanı, birbirimize sarılma zamanı ve bizi çırak gören yönetimlere karşı gelme zamanıdır. Çünkü bizler ustalık yapabilen, bizler insan yöneten, bizler bu topluma hizmet veren bir asil toplumdan geliyoruz. Birilerinin ayağında değil. Ben Ali Bey'i burada alırken o ne bu toplumun sayesinde ne farklı bir şekilde tırnaklarıyla kazıyarak bu noktaya gelmiş, hepimizin başı dara düştüğü zaman koşarak gittiğimiz insanı alkışlamakta acizleniyoruz. Lütfen ona bir güçlü alkış alalım. Biz artık birlik beraberlik zamanıdır. Bizler artık bize ustalık, bize liderlik veren toplum olarak sivil toplum örgütüne önem verin. Sevgili Kübra Spor Başkanı Erol Aydeniz'e alkışlarla yanıma almak istiyorum. Alkışları Erol Bey'e alabilir miyiz?
Artık gelin beraber olalım. Bizi parça parça olana değil, sadece biz bir araya gelip çıraklık dönemini aşan sivil toplum örgütünde güç birliği yapıp hepimiz birimiz, birimiz hepimiz insanların dilini, dinini, ırkını, mezhebini ayırmadan Allah bir, peygamber bir, kitap bir diyen din kardeşlerinin bir araya geldiği bu noktada Azeri toplumunun insanları ustalığı hak ediyor. Erol Başkan bugün bu toplumda Ercan gibi kardeşlerimiz ve birçok önde gelen yoksul ailenin çocukları olan ama başarıda liderlik yapacak gençlerimizin önlerini kesilmeme adına lütfen gereken yerlere bu mesajın gitmesini diyorum. Ben Erol Başkanımıza alkışlarla, Ercan Başkanımıza alkışlarla ve bu toplumda artık bir kalkış var. Birbirimize kelepçeleneceğiz, birbirimize sarılacağız. Artık ustalık yolunda yürüyeceğiz arkadaşlar. Başkanım teşekkür ediyorum sana.
Evet, Nihat Bey'e teşekkür ediyoruz.